Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağım. Ee, öbür videomda, hatta şey hmm, boraksız videomda <clears throat> e, söylemiştim, yorumlarda bulabilirsiniz yazdığımı. Zıp zıp oyun jeli ile slime yapacağım demiştim. Ee, isterseniz malzemeleri söyleyeyim. Bir tane karıştırmak için e, kalem, borakslı su, Zıp zıp oyun jeli, benimki pembe, kendisi pembe. Yani ben boya falan eklemedim. Bir tane kap. İsterseniz başlayalım. İlk önce kabımızın <laughs> içine zıp zıp oyun jeli dökeceğiz. Ne kadar isterseniz o kadar dökün. Yeter bana bu kadar. Evet. Şimdi <laughs> bunu kapatalım. Şimdi borakslı su ekleyeceğiz. Karıştır, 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 karıştır. Birazcık kıvamı var. Bakın. Kıvamı yeni yeni geliyor. Birazcık daha borakslı su. Birazcık daha mı zıp zıp oyun jeli koysam? Çok sıvı oldu galiba bu. Aynen, birazcık daha jel koyalım. Evet, bayağı bir koydum bu sefer de. <laughs> Heh, bak bu sefer kıvamı oluyor. Zaten elime de alacağım. Arkadaşlar bu çok sıvı ya. Birazcık daha mı döksem? Yeni yeni geliyor dedik. Bak bundan fazla dökmem. Yarıya indirdim valla. Oho, yarı. Tam yarıda bakın. Bu sefer de çok mu döktüm? Hı, oluyor oluyor tamam. Arkadaşlar ben bunu kıvamına getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Evet. Çok katılaştı oluyor galiba. Bakın kaleme toplandı. Zor karıştırıyorum. Oluyor oluyor. Evet arkadaşlar karıştırıyorum. Bakın. Evet arkadaşlar ben bunu karıştırıp geliyorum. Oh evet arkadaşlar ben bunu elime alıyorum bakın. Evet arkadaşlar böyle bir şey işte, böyle bir slime. Bakın.
Gördünüz mü? Şöyle. Arkadaşlar çok parlıyor. Çok güzel. İşte böyle ya. Rengi birazcık daha kapalı ama çok açık gözüküyor. Işıktan dolayı parlıyor galiba. Evet arkadaşlar bakın şöyle zıp zıp oyun jeli. Siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.